Ali.
Sofrayı doldurayım.
Hayrola? O düppüş kim, o oturan kim?
Bugün
Ha.
Hani kim var kardeşim?
Adem Ağa'nın kardeşiymiş o düppüş.
Ha. Fotoğraf çekiyor bak biz gene çekiyor.
Bak görüyor musun? Ama iyiydi geldi şimdi.
Ay ya. Yalan dünya hoştur ama arkası boştur.
Görüyor musun? Yalan dünya hoştur ama arkası boştur diyor.
Bu bir düzdü mü ipliğe gibi düzer gibi düzüyor.
Şerafettin'in telefonu gelsi gelir. Ölmüş de senesi gelir.
Bak var sende.
Allah'ın.
Bak.
Gidiyor.
Dur. Şerafettin ölmüş diyor. At diyor.
Şerafettin mi ölmüş?
Telefonu
İkinci galeteye geldi sırada.
Şerafettin kim?
Yarment öldü ya.
Değirmenci Godere.
Şerafettin öldü mü? Ne zaman?
3-4 gün oluyor. Bayağı bir hafta oldu.
3-4 gün olmuş ölmüş. Değirmenci ölmüş lan.
Bak o da ona diyor.
Duydun mu?
Neden öldü o?
Kriz geçirmiş.
Kız gezmiş.
Ulan oraya da bir gitme.
O da ona diyor ölmüş.
Bari şekeri vardı, şeker vardı.
Vardı vardı.
Buraya gelmiş de ben yamaç geldim Selahattin ne arıyorsun dedim.
Kız ne gezdi de Hatem'in ya varır.
Yiyeceği şey çaktım bakayım.
Kız gezdim.
Sen bunları çektirme.
Hatem'in yanına var.
<laughs> Bunlar kalsın.
He, o düver.
Sana kriz geldi mi adamın yanına var o düver diyor.
Sana kız geldi.
Hadi buyur adam. <laughs>
Tabii canım arkadaş ya. Bu hakkı demezse avradı gelir avradı düver. Tabii. Arkadaş değil mi?
Adem bolanı niye temiz kullanmıyor?
Ha.
Temiz kullanıyor. Baba yiğit de dallardan şey dökülüyor.
Ha.
Toprak şunlar dökülüyor. İtenler düşüyor. Temiz ediyor, süpürüyor. Bunlar başka yok şunlar var.
Temizliğimizi biliyorum da gitmeyi bilmiyor tabii.
Sen de böyle pır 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 ediyor.
Yine iyi canım bunlar.
Adam evi terk ediyor.
Ufak ufak.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Seslenme.
Vallahi işte.
Yok ya şimdi <clears throat> ilaç nasıl bir ilaç içiyor ki toz dayı, onu bir görsem ben ya.
Bunu idare edeceksin. İdare işi. Bayındırmak, bayınıyor, yatıyor, ekmeği de.
Arasandan kızım inandılar.
Sana iyileşmiş şimdi.
Biliyorlar, onlar da biliyor.
Ben bak.
Ne yapsın?
Şey.
Hediye koy.
Tabi bunu evden çıktım arkasını diyor, bollayacağım diyor. Ali sen de öyle diyor.
Hediye.
Ya ne yapsın adam?
Ben benim
Bilmezler.
Ne etsin işte?
karım gel götüreyim.
Ya bu benim aşağı yukarı benden 10 yaş büyük bu.
Öptü Bediye'nin iki izledi.
Sen büyüğümüz, küçüğümüzsün, büyüğümüzsün bundan şaşır.
Yok, bu benden büyük.
Öyle diyor işte. Sor sor.
Hı.
Sen bunları sil.
Bediye ne diyor?
Kim büyüktü sor bana.
Bediye ne diyor?
Kim büyük?
Bediyeler etti mi sana?
Bak burada da bu büyük oldu.
Kimden büyüksün?
Bediye.
Avrattan mı büyüksün?
Yok yok.
Ya?
Senden.
Bir şey oldu kız.
Duruyor duruyor işte.
Ya duruyor, hanımın duruyor bak.
Ha, ha.
Sana bakıyor. Hanım mı büyük, sen mi büyüksün?
Ben büyüğüm.
Sen ondan büyük.
Adem ağa mı büyük, sen mi büyüksün?
Doğru, doğru konuşuyor değil mi?
Bu büyük.
Dur. Bak baktan da Adem büyük diyordu.
Bu büyük, bu büyük.
Ya olabilir.
Bu büyük.
Bayağı hatırlat.
Bu bizden büyük.
Düzeldin mi sen?
Şu yanı iyi oldu da şunda var da.
Bir yanı değil.
Bak.
Sen kaçlısın, kaçta onun?
Bir yanı değil.
41. Ben de 32'liyim bak. Bak.
1341 ama. Seninki 1932, toz dayımınki 1341.
Hey.
Yok yok, şundan da Hatem'den büyük o.
Kim?
Hayrullah herkesten büyük köyde.
Ha sen mi büyük, sen mi büyüksün?
Koyun en büyüğü şimdi Şevket emmi?
Bu büyük.
Şevket emmi bundan sonra da Şevket emmi mi?
He.
Bundan sonra babam geliyor.
Şevket bundan küçük ya.
Baban geliyor. Fadime bacım var. Şevket abi küçük.
Ha, Fadime evi babamdan büyük o zaman.
Senden.
Büyük büyük.
Hatem var diyor şimdi. Diyor ki yukarıda Fadime var ha. Kara Fadime şey, Muhtad'ın karısı.
Yukarıda.
Hı.
Ha, Muhtad'ın o Ali'nden büyüğümüş ha.
Kimin karısı? Aha. İyi, çabuk hatırlıyor.
Veriyor annem kızı. Anam sana er olmadı, bizim benim ciğerim ama.
Ya. Kardeş büyüğümüş o senden.
Sana er olmaz da o yiğitleri nereden aldın?
O zaman
Ya, gönüllü gönülsüz iş ayağı. <laughs> Yaptın gönlünü aldın, aldın, dalını aldın.
Ee,
Şimdi düştü.
Görüşmeye geldim, ecek kayısı, ecek uzun görüşte,
Ya şimdi evvel ahırı yok.
e,
Evvel güzel birbirini seviyordu.
sen hasında oturuyorsun gidiyorsun.
İkinci numaraya geç.
Şimdi bu azıcık aşağı düştü.
Öyle değil mi hadi? Seni
Ha?
Hatem bacını sevmiyor.
sen kızıyorsun bana Alişan.
Evvel seviyordu küçükken.
Sen nasıl yapar?
Tabii. Evvelden de yok ya.
Niye anladın? Sen de
Yok. <laughs> Ya.
Evvelden de hortladı ya.
ama annem kızı ben ana
Geçti tort bir kere boynuna.
He. Şimdi ne de olsa Hatem senden küçük.
Senin onu ana babası, benimki de ana baba.
Sen ondan büyüksün.
Adem bundan güzeldi.
Sen de hadi anne.
Adem'e.
Güzel he, o güzel bundan. Bu da güzeldi küçükken iyi işte ama bu da ne yapsın adam ne o?
Yine de anne ne güzel.
Çaptan düştü biliyor musun?
Ağzını açma. Güle güle dur.
Ya.
Buna Allah birleştiriyor.
Adam kafa vardı adamda, ticaret ne yapıyordu? Bakkalıdı mesela.
Bak şimdi bir yemek duası eylesin, bir bak nasıl kılı kılına diyor.
Ya okumuş adam biliyor.
Baban yapamıyor.
Hadi yapalım.
Bir edele yemek duasını ayrıla.
Ha,
Gelen ebe ekmeği
Kim?
Sen bir yemek duası edele.
ne Her benden de
Tamam.
Biz de nasip ettiydin icabet dua.
filan.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah illezi diyelim.
bir de amin diyelim de sen kurtul.
İyi olsun, kafan iyi olsun hadi.
Bilmediğim yer yerse
Ha o gün bir iyi dedi kılı kılına vallahi.
Ya duayı bilmiyor musun duayı? Ekmek duası yok, böyle bir dua işte.
Bir sen de Adem ha, önünden sen de.
geçti, onlar da geçti.
Benim okumuşluğum yok mu benim bileyim?
Oku, okumayı oku sen.
Onlar da geçti.
Neyi okuyayım?
Sübhaneke, Elemtere, Elhamı.
Onları hep bilirim ben.
Hadi oku bakalım. Besmele çek de bir oku. Dur yine çek ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Duruyor.
Hangisini okuyayım?
Elham oku. Bak.
Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahmanirrahim. Maliki geldi.
Ya yeter yeter.
<laughs> Dur
Sıfır sıfır elde var sıfır.
Dur.
Sübhaneke oku hadi.
Şu ondan iyi.
Hepsini bilirim, hepsini bilirim.
Deli şey baba yavaş yavaş oku ya.
Oku bak.
Acele ediyor.
Sübhaneke.
Acele etme.
Sübhaneke yok. En kısa Sübhaneke.
Sübhaneke Allahümme ve hamdik ve
Yok, yok, yok.
Yeter yarın dur kal yeter.
Bir de sen de.
Sübhaneke Allahümme.
Sen de. Sen de hayırlı bunun kafası çıktı oturmuşsun.
<laughs>
Alem yeter dur.
Bu iyi, bu benden iyi bu.
Ceviz mi var cebinde bir?
Ha, bir de iyisin.
Hayır.
Arkası ceviz elli ama arkası ceviz.
Başka var mı?
Bir de alayım bari.
Allah canım, şunları ne yapacağım ben götümü sokacağım.
Arkadaşım tabii otur yanına otur.
Yeter.
Hani bir iki üç tane.
Akşam çok
Ya
Sen ha?
Serhat, gel
ağır ama.
Bir de bana vereceksin sen
otur bakalım.
annem seni çağırıyor baba.
verdi.
Varıyor, varıyor.
Aferin lan. Ha, sana da iki verdi, bana da iki verdi işte ha. Birisi ceviz, birisi alma.
O neye yarar ya? Bu zehir gibi Serhat kral.
Doğru.
Ceviz, ceviz.
Hey.
Hadi hadi. Hepsine
Güzel.
Cevizler olmamış, cevizler olmamış.
Aman kaç beş tane. Bir. Acı zehir gibi işte. Kargalar yemiş Adem ha. Şey, gelmiş bak gelmiş.
Ne?
Ha.
Ya baba seni annem çağırıyor diyorum ben.
Oo düşürüyor hadi.
Cevizi kıralım bağlanı yiyeceğiz abi.
Hep gelmiş gelmiş pişiriyor. Elif geliyor Elif.
Sıkısa sıkısa pişirir.
Kaynatmış cebinde bunları.
Ne yapsın adam ya?
Daha da var.
Var daha var.
Bir de ağırlığını taşıma bir. Ha. Şunları ne yapacağını hep götürüp olacağım.
Çürük mü ya içi girelim.
Serhat kurban su da iyiymiş.
Aman hiç kullanma kardeş içi. Bak.
Onun hayrı var mı da? O toplamış sen niye?
Çekmemeden var ama
Yine yenir mi yenmez acı.
hepsi kuzu koyun gidenleri görüyor musun?
Acı mı?
Hadi
Son dakikayı bak.
Al kırayım da sen al.
Ben atıyorum ne yapacağım?
Geliyorum geliyorum.
Al lan orada çıksın insanı.
Çıkar kabuk çıkar.
Acı değil ki.
Kırdım ya.
Hadi hadi hadi.
İşte acı acı.
Ama şu kırılmaz.
Ben daha şurada var. İşte ha daha.
Daha yeni karşı değildi.
Acı değilse iyi.
Daha bir gelsin.
Ha şu asalıyı çek bir de asalıyı.
Anam kamerayı mı?
Havuza düştü, yarıldı.
Bu alma kendinizin mi?
Elinle
Hadi görüyor.
Hepsi güzel.
Bu alma kendi bizim diyor.
Ceviz kendinizin.
Aynen.
Orada kimse yok.
İkinci numara.
Ondan iyi ana beni bildi diyor.
İkinci numara diyor. O ne ya deme adam?
Elim çektim.
Alma mı? Bu da ceviz değil ya.
Alma mı diyor. Bu da ceviz.
Duralım kabuğunu soyalım bakalım ne çıkacak.
Ceviz çıkar ceviz.
Taşları kaynıyor diyor ben.
Ceviz bu olur mu ya?
Peki.
Şöyle cevizini dizmiş de gölgede dolanıyor.
Topladı mı?
Gidiyor geliyor.
Gel otur gel.
Halbuki cevizin dibine yatmak çok korkulur, tehlikeli.
Yok, vallahi cevizin altına eğildim.
Ceviz.
Şey, leş kokuyor orada.
Öyle öyle.
De, bir şey mi öldü?
Niye?
Ya çabuk
Tehlikeli olurmuş.
Yok yok kokuyor.
kokuyor.
Acayip leş gibi kokuyor.
Bu da cevizmiş lan.
Oraya bir şey mi
Nerede?
Ya çabuk
kömüledi ana?
Üleş ne mi bir
kullanıyor.
Nerede?
şey mi öldü? Ne oldu? Şu cevizin altında
Cevizin dibinde kedi mi kömüledi tavuk çocuk ne ölüsü?
Yok ben bir şey koy.
Ya şu yandan bir geliyor.
Bak ölüsünü ne yapmak?
acayip koku geliyordu aşağıya.
Buradan ta oraya kadar
Adem oraya oturabilir.
Allah, ondan
ya
Arka
İbrahim'in oraya.
süpürttü ya.
Yok yok yok
yiyor.
Sadık
Bu da
gözüküyor de bir
orada oraya
cevizmiş ya.
şey yok.
koyduysa bilmem.
Hayırlı.
Ne bileyim şuna fazla yere
Vallahi bir baktım ki
Neyi?
götüremedim de.
Ha sen gayet
çabucak.
Ceviz ceviz.
bunları çek.
Oraya
Kıralım bakalım şimdi ne var mı?
İbrahim'in oraya yapmış, bizim bahçeye nerede kokuyor Allah'ım.
Oraya mı yaptın? Kendini oraya sokmuyor mu?
Onu daha diyordu, onu güzelin götürdüm, ne bileyim nereye attım ya diyor. Hadi İbrahim'in oraya yapmış, İbrahim'in oraya.
Vallahi bilmiyorum. Sadık kuru duruyor mu?
İyi?
Kuru duruyor mu kapıda?
He?
Evvel günler şurada herif kelek kesmiş, yemiş. Şahane çekirdeğini almış.
Ha.
Biz gittik burada kaldıydı çekirdek. Avrat çekirdeği kabuğu yemiş.
Hadi bunlar hep çürük.
Bacım aç. Şeyi yemiş. Kurbanın kafa derisini.
He.
Kurbanın kafa derisini şurada fıtır fıtır yiyor.
Canım boşuna mı demişler aç köpek fırın yalar.
Vallahi ben yanına doğru geldim bir de haliyle kıvranıyor.
He.
Tabi yalına kıskanıyor.
Ha.
Vallahi yemiş.
Aşağı aldım taşı attım mı şey deri.
Niye yem bir şey atmıyorlar mı?
Kurbanın kafa derisi.
Kimin kurbanıymış ya?
Koydu oraya.
Atmıyorlardı. Götürdüğü attığı yerden geri geliyorlar.
Ya bizim bu halde var ya, bu halde
Ha ha.
Taşınan kız
kuru derece.
Ha.
Ne soruyormuş çeşmenin ayağında yiyecek?
Ceviz bekliyor.
Allah kırdıma içi yok.
Yok ya yok.
O sıcakta.
Çürüyor yani.
Bir daha gitme, çürümüş bak. Elinden içi var da daha go.
Hı hı.
Kendin hoşlanmaz mı? Bunlar hoşlanmaz mı?
Seçeceğim mi?
Tavuklar yesin başta.
Bunlar bir de kalsın, bir yardım.
Seçtim. Bulaşık geliyor.
Suyu damlayalım.
Hı? Geliyor.
Bizim mi? Benim hiç kimin? Bu ondur yarına geldi.
Muhittin Çavuş ne oraya yatıyor mu?
Muhittin Çavuş namaz kılmayı sen iyi ettin, Allah işini rast getirsin.
Ben kedisi karı
Benim
Sağ ol.
Gelip de kaldırmıyor.
O gün yarın o gün dedik ki söylemedi daha.
Çığırıyorum, çığırıyorum, kalkmıyor. <laughs> Daha dik oldu, kalk şu namazını kıl diyorum.
Kime?
Kalkmıyor. Muhittin şey.
Sonradan etti mi diyor.
Ha.
Kurudu da.
Rıza'yı gelip çağıran bak.
benim eğer o da
Hayırdır duvar uçmuş.
He, duvar uçtu.
çürüklüdür canavar.
Nasıl uçtu ya?
Kimin duvarı uçtu?
Oturuyordu.
E?
Bizim şura.
Yine ne
Nasıl, ne diye uçtu ki?
Bahçe duvarı mı?
Geldim de ki.
Bizim şu havlunun orası.
Yani.
Zaten biraz o zaman
Bahçe duvarı ise
He he,
iyi.
kıymeti yok lan. Gene yaparız.
yapalım mı? Yapalım mı? Sen nasıl orucu tutman <laughs> yapalım.
Yaparız ya.
Oruç musun yoksa?
Ben de dedim bir şeyine mi çarptı diye.
Oruç musun yoksa?
Orucu mu?
Öyle belli.
Ne diyor?
Oruçmuş.
Oruç olur mu lan?
Şimdi bak
Ekmek gibi.
<laughs>
ama üzümü yersen, görürsen, üzümü yer de görürsen, sonra nasıl gidiyor şöyle doğru kuş gibi orada <laughs> bizim.
Nerede? Sizin bağ. Sizin bağdan mı?
He, bura bizim ya. Bir iyi de bir göreyim.
Burası, burada sizinki de ötedir. Bura bizim.
Allah'ım
Ya.
Hepsini ayrı ayrı gezdim.
ya kurban olduğum Allah, hikmetinden su alalım.
Hepsini ayrı ayrı.
Adem baba niye buralar temizlemiyor ya?
Bak Adem baba.
Ne?
Oğlum temizliyor. Bak tek tek düşen
Hiç de temizlemiyor.
Onlar da iş yok.
düşüyor.
He.
Temizledi buralar.
Bak burayı temizledim diyor.
Buralar biliyordum temizledik. Arkadan yavaş yavaş iniyorlar tek tek.
Donun ayağını kim kesti?
Ey!
Sana demiyorum, şu birinci mum araya diyorum. Kim kesti donun ayağını?
Kesilmiş yani.
Daha kesip kesmişsin altın tane, altın tane.
Nereden kesin de bir şeymiş alacağım.
Ha.
Da.
Yakıyor.
İyice hoş olmuş. Bayağı laf eder ki.
Ne yapsın? Bunun emsalları hep şimdi öte dünyada ama bu kamaştı mı yoksa bu dersi geldi yoksa bunu unuttular mı yoksa?
Bu da gitse götüren yok. <laughs>
Bu şimdiye çoktan gidecek hadi.
Elif. Bunun bir insanları hep öte dünyada diyor. Yoksa bunu unuttular mı diyor. Papucu görüyor musun? <laughs>
Helal unuttular yani.
Seni?
Bu bende olmaz.
15 büyük.
Ya.
Doğumunu biliyor musun baba?
Biliyor 1341'liyim.
Biliyor, biliyor.
Ha, doğumunu ben sor bakalım biraz
Tozdayın aklı başında ya.
Vallahi babamdan akıllı.
doğumunu biliyor musun diyor, kaç doğumluymuş diyor.
Konağı ismi var.
Bizim adamı görmüyor musun?
Garibin dükkanda oğlan var.
41.
41 mi?
Ağzını çıkarım bu adiyelin gibi.
1341. Evet.
Şu arada şey, kocalar topla gitsene ne dolaşıyor.
Demek ki titiz. Titiz titiz.
Topladım. Adiyeyle bir memnun gideceğim. Onu değil mi?
Habire toplar mı bunları? Ele koynunda alalım.
Allah zamanı gelince gözünün yaşına bakmaz. Ne koca diye ne geçti.
40 doğumlu muyum diyor Şeker.
Tabii o öyle, ora öyle.
Anne 1340 doğumluyum diyor.
Cenab-ı Allah'tan yani git kızını al demezse olmaz işte.
Senin nüfus 1924 doğumlu. 1924 doğumlu. Senin nüfus cüzdanında yazan senden yaşıt gözüküyor nüfusa göre.
Ha işte. Anam diyordu.
Ama eskiden bilen kim?
O kızım diyordu. İyi.
Eskiden bilen kim eli?
Şimdi annemin bir kardeşi ölmüş.
Bak hele.
Kaç yaşında öldüyse ölmüş, sildirmemişler.
Anam diyor ki
He.
Annem de doğunca annemi de yazdırmamışlar.
oğlan diyor.
Öyle kalmış.
Adı Eyüp diyor.
Doğru, doğru.
O annemin doğumu 1340 işte.
Haydi böyle ya.
Aynı Tozdayı'yla 1924 doğumlu.
Doğru. Anam diyor ki Burruk Hayrullah, Tozo Hayrullah'ına bir yaşıtsın.
Yazdırmamışlar, biz doğunca bizi yazdırmamışlar bunu günde.
Sen dedi. Ben de o kız, o kız.
He. O.
Ha. Lömenemin yazdırmış Aksaray'da.
Anamızdan doğru yaş yaşıyor, değil mi?
O çocuk da 2 yaşında, 3 yaşında ölmüş. Aradan kardeşim yağ olmuş. Babam askere gitmiş. Ne bileyim ne olmuş.
Zaman geçmiş.
Zaman geçmiş. Ben olmuşsun. O çocuğu sildirmemişler. Beni de yazdı.
Anne onun adı neymiş?
Elif, Elif.
Onun adı da mı Elif?
Onun adını buna koymuşlar.
Elif'miş.
Bu da torununa koydu.
Teyze,
Sürüp gidiyor işte. <laughs>
He he.
babamın teyzesinin adıymış.
He.
He.
Bizim Elif de aynı babaannesi Elif canım.
Cimbelek o. Bunun kadar geniş olsa o çok titiz. Çok titiz. Vallahi.
Hani diyor gelin bana sağa çekmiş diyor.
He.
Hele diyor Elif diyor dediğinde yağılmaz diyor. Lütfen. Otur diyorlar sıcak geçsin de biberi ya öyle topla bunlara.
Oranın suyu soğuk olur ha.
E bunlar da birden hadi gidecek top kalkacaklar.
Suyu soğuk olur diyorum.
Yok, soğuk mu olur?
Çeşme he.
Soğuk olmaz bak, soğuk ya.
Bunu da ben yetiştiremeyeceğim.
Güneş de var, bak burası gölge iyi iyi.
Yok yok dedim ben havamı yudum, dünyamı yudum.
Yok yok soğuk çeşme.
Gideceğim toplayacağım dedim.
Çeşmenin orada mı?
Hele diyor gel. Aynı diyor ondan sonra diyor Elif diyor dediğinde yağılmıyor.
Sana çekmiş, adını aldığına çekmiş. <laughs>
Ne yapayım hadi.
Onu da gördük.
Şimdi zevklenirsiniz.
Bak.
Bütün bu köyün şeyine ıslanıyor.
Anam dedi toz oynayın.
Harula şunu götür.
Zuhura.
O
Ha, daha dükkan çalaydı.
He. Görüyor musun şimdi zevkleniyorlar.
Senelerce layık.
Hep sana
İsmarıcını bu getirirdi biliyor musun?
ha ha biliyorum biliyorum biliyorum.
Ha, düşürdüm jetonu.
Harula diye şöyle durur. Bana şunu getir. Al şu parayı da cebine koy. Götürür.
Kimse ısmarladı mı?
He.
Hiç duydum.
Ama bunun okumuşluğu var ya, şu falan avradım, şu
Öyle her vaat geliyor ya, bunu diyor ya öyle.
dükkanı
falan avradım diye yazar.
Dükkanı layıklı işte.
Ama yazmazsan yazacaksın.
Dükkanı tabak yazmazsan.
He.
Yazmazsan Ali'nin Mehmet'i kimi
Okumuşluğu var diyor.
Dükkanı
diyebilirsen, birbirine bilirsen o buna. Aynı mesela 10 lira o verdi, 10 lira o verdi, 10 lira o verdi, o öyle yazılacak
Dükkanın dediğinde ben bir şöyle gelir.
Bana ne?
o. Harula aklında dursun da yazmazsan olmaz.
Hava
Günah olur.
Ya.
Bebek
Anam.
Bebek köyü gidiyor.
He.
Ay.
Birinci numara Şel Fadime.
Şimdi devletin sesi bu sanıklara iyi olmaz mı?
İkinci numara Tozo.